18 tane 18 katımızı bağladık. 27 santimden kestik. 27 santimden. Bunu erkek yaparsanız mesela 18-19 santim bir bile yapacaksanız 29 kesmeniz gerekiyor. Biz 17 santim bir bayana örecek olduğumuz için 27 santim kestik. 4 tane ipimizden çıkardık sadece. 2 boy ipimiz kaldı. Şöyle. Tam ölçü olarak kullandık. Şimdi örgümüz diğerlerine göre biraz daha farklı, boyutlu ve çok beğenilen bir modelimiz. Şimdi 3 tane iple başlıyoruz. 3 grup olarak söyleyeceğim. 2 alt 1 üst dediğim zaman yani 3 6 tanenin altından geçmiş olacağım. 3'ün 2 tane 2'nin altından diyeceğim. Yani sizin anlamı 3 grubun, üçlü grupların 2 grubun altından bir grubun üstünden karşıya geçtim. Ama ne yapıyorum? Burada şimdi 3 tane grup oldu. Tam ortasındaki grubu yani üçlüyü alıp bu tarafa tekrar veriyorum. Şimdi burada tutuş şeklim çok önemli. Başlangıç yeri çok önemli. Orada nasıl başlarsanız öyle gider. Şimdi tekrar 3 tane bir grubumu alıyorum. Yalnız bak burada bunu karıştırıp da bunun altından değil, şu ortada dursun. 2 grubun altından bir grubun üstünden sağ tarafa verdim. Ama ne yapıyorum şimdi? Ortadaki grubu alıp diğer gruba ekliyorum tekrar. Şimdi ne oldu? Ördüğüm grubu tekrar geri almış oldum. Yani örmek istediğim yönde 4 grubum olacak. 4 tane üçlü grubum. Şimdi devam ediyorum. Bir tane grubumu alıyorum. 2 grubun altından, bir grubun üstünden. Yani 2 alt, bir üst. Karşıya geldiğimde şimdi örmeye başladım. Sıkmaya da başladım. Orta grubumu alıyorum ve pardon şuradakini. Şu orta grubumu alıyorum ördüğüm yönden bu tarafa veriyorum. Şimdi bu taraftayım. Yani dörtlü grupta sıra. İki grubun altından bir grubun üstünden bu tarafa verdim. Şimdi örgümüz başladı. Ne yapıyorum? Ortadaki grubumu alıyorum. Geldiğim yöndeki ve devam edecek olduğum yöne veriyorum. Yani burası 4 oluyor. Tekrar en baştakini aldım. İki grubun altından, bir grubun üstünden Bu tarafa verdim. Oturta oturta ve sıkı sıkı örmemiz gerekiyor. İpleri tutuş şekliniz güzel olursa örmekte zorlanmazsınız. Orta grubumu aldım. Yatay bir şekilde diğer tarafa verdim. Şimdi bir daha söylüyorum. Ördüğüm taraftan bitirme. Ördüğüm taraftan alıyorum bir grup, iki alt, bir üst, sağ tarafa verdim. Önce burada geliş şekliyle birlikte iplerimi oturtuyorum. Oturttuktan sonra geldiğim yöndeki grup 3 tane, ortadaki 3 taneyi alıp devam edecek olduğum yöne tekrar veriyorum. Şimdi tekrar buradan bir grubumu alıyorum. İki grubun altından, bir grubun üstünden sola verdim. Ne yapıyorum tekrar? Geldiğim yönde ikinci tekrar bir işlem. Orta grubu alıp gidecek olduğum yöne veriyorum. Şöyle yakınlaştırıp çekebilirsin. Altta bir grup gidiyor. Üstte bir ayrı bir örgü olmuş oluyor. Bitmiş şekliyle birlikte kapak resmi olarak koyup paylaşacağız. Bir grup aldım. İki grubun altından, bir grubun üstünden sağa verdim. Ama aynı yönde yine ortadaki ipimi alıp bu tarafa veriyorum. Şuradaki ipim birazcık gevşek, onu alıp düzeltip devam ediyorum. Şimdi tekrar tutuş şekli önemli. Üstteki 3 grubu tırnağımla tutuyorum. Baştaki 3 grubu alıyorum. Üçlüyü 2 alt 1 üst karşıya verdim. Şekil ortaya çıktı. Ama burada açıklık da olmaması için ne yapıyoruz? Sıkı örmeye çalışıyoruz. Geldiğimiz yönde ikinci işlem olarak ortadaki teli alıp tekrar karşıya veriyorum. Şimdi dörtlü olan tarafta sıra. Şaşırırsanız öyle düşünün. Yani şu anda iki tane ipim var. Devam etmem gereken burası. Bir grup alıyorum. En üstteki ipim zaten gitmesi gereken ip belli. İki grubun altından, bir grubun üstünden ipimi yerleştirdikten sonra ortadaki ipi alıp bu tarafa veriyorum. Şimdi sıra bu dört grupta burada. Tekrar alttan alıyorum. Yani model kolay. Bunu ördüren, düzgün yapan örüş şekli, tutuş şekli, ipleri yani burada açıklık olmaması için sıkı, oturta oturta aşama aşama yapmak lazım. Böyle bir örgümüz.
Evet.
Herkese kolay gelsin diyorum.
Katmerli.